Merhaba sevgili dostlar, hepinize pazar gecesinden selamlar. Buğra Keskin podyum yaptı arkadaşlar. Podyumda maalesef ki ilk eliminasyonda, ilk call-out'ta yoktu. Ve gerçekten proporsiyonla beraber izlemiş olduğum en kötü Buğra Keskin'i gördüm arkadaşlar. Özellikle sırt pozlamasında inanılmaz kötüydü. Aynı zamanda önden kanat duruşunda ciddi anlamda bir problem vardı. Ama Buğra'nın genel itibariyle bir vücut yorgunluğu ve bir sıkıntısı vardı. Yani buradan iş olmasa kamera karşısından gözüken oydu. Umarım ciddi bir problemi yoktur. Belki bir soğuk algınlığı olabilir. Hava değişiminden kaynaklı bazı problemler yaşıyor olabilir. Ama Buğra Keskin'i ilk defa bu kadar zorlanırken, pozdan poza geçerken, bu kadar ter içinde kalırken gördüm. Diyaframında ciddi bir diyafram kontrolsüzlüğü vardı. Bir şişkinlik vardı belli. Özellikle ön front double biceps'te ciddi problemler yaşadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Buğra Keskin'i şu anda hemen arkamda görüyorsunuz. Bakalım finallerde neler olacak. Şu anda pozlamasını seyredelim. Bakalım proporsiyonla beraber nasıl duracak. Evet, görmüş olduğunuz üzere Buğra şu anda U K'de iki yüz on iki kategorisinde ikinci podyumunu yapıyor. Ve ciddi anlamda vücut esasında inanılmaz yorgun duruyor bana soracak olursanız. Tabii ki sonuçlar ne olacak, ne bitecek hepsini finallerde göreceğiz. Şu anda Buğra'nın tekli pozlamasını izliyorsunuz. Tekli pozlamasında özellikle front double biceps, back double biceps ve aynı zamanda side chest pozları gerçekten inanılmaz iyi. Fakat sırt pozlamasında özellikle maalesef ki sırtını görmüş olduğunuz üzere açamıyor. Açamama sebebini hiçbir fikrim yok. Özellikle önden kanat pozlamasında da inanılmaz bir eksikliği vardı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buğra Keskin grup eliminasyonu bakalım nasıl gerçekleşecek, hep beraber izleyelim sevgili dostlar. Bir bakalım neler olacak. Nasıl bir sıralama gerçekleştirecek? İlk eliminasyonda, ilk call-out'ta Buğra Keskin ilk call-out'ta olacak mı? Evet, tek tek çağırıyorlar. Evet arkadaşlar, ilk call-out'ta şu an için Buğra gözükmüyor. Evet, bakalım herhangi bir değişiklik olacak mı ilerleyen süreçte, hep beraber göreceğiz. Buğra şu anda ekranda, hemen arkada zaten duruyor farkındaysanız. Evet, şu anda yerler değişiyor. Evet. Şu anda gerçekten zaten birinci belli gibi duruyor. Bakalım başka bir değişiklik olacak mı? Adamın pozları da çok güzel ya Siyahi'nin.
Sakalı da şey için kullanmış büyük ihtimalle. Yüzünde büyük ihtimalle bir problem var. Bir yara var, onun için kullanmış gibi duruyor. Çünkü bir yara izi gibi bir şey var galiba suratında ya da ışıktan öyle gözüküyor. Evet. Evet, yerler değişiyor tekrardan. Ben dış cephedeki özellikle hemen şu adamın anatomik yapısı gerçekten çok güzel. Çok şık duruyor. Poz geçişleri de çok güzel. Güzel bir emek var. Ama size olarak ve kuruluk olarak gerçekten geride ama güzel. Güzel. Ama ortadaki baksana abi herife yani nasıl duruyor ya. Şuraya bak abi. Adam gerçekten çok iyi. Şimdi genel itibariyle baktığınızda arkadaşlar glute, hams ve quadlarda ve iç bacak detaylarına baktığınız zaman siyahi inanılmaz önde. Sırt pozlamasında şu anda yeşilli bir tık önde olsa da siyahi çok iyi gidiyor. Evet. Sırtını açamadı siyahi maalesef. Evet. Şimdi ve yine veremedi. Büyük ihtimalle darlıktan kaynaklı tekrardan büyük ihtimalle poz verdirecektir diye düşünüyorum. Evet. Ha, bu güzel oldu. Evet. Şu anda dış cephe pembe, yani hemen şu üstümdeki siyahi direkt üçüncülüğe geldi. Hemen birinci ve aynı zamanda görmüş olduğunuz beyaz yeşil mayolu ikincilikte duruyor. Ama bakalım süreç nasıl gösterecek. Evet. Abi siyahi çok kuru ya. Size'ı da çok güzel. Kuruluğu da çok iyi herifin ya. Evet. Sırt pozlamasını veremedi sadece. Sırt pozlamasında ciddi bir pro. Evet, tekrardan dönüş yaptıracak. Büyük ihtimalle deminki pozlamaları tekrara alacak ki net puanlama çıksın. Evet, şu anda herif lif lif duruyor ya. Şuraya baksana abi adamın göğüslerine. Güzel. Güzel. Burası çok önemli şu anda siyahi için. Evet, siyahinin şu anda back double biceps pozu şu anda inanılmaz önde duruyor. Şimdi sırtını verebilirse oyunu kazandı. Abi herif iyi ya. İyi yani. İyi yani. İyi yani. Gerçekten iyi. Bilmiyorum arkadaşlar tabii sizler ne düşünüyorsunuz ama ben kendi kendime konuşuyorum burada. Dalmışım öyle yayına. Yayında kendi kendime konuşuyorum yani.
Bakalım tekrar herhangi bir süreç gerçekleşecek mi? Açamıyor şu anda. Kramp giriyor adama. Evet, şimdi geri kalan kadro geliyor. Evet, Buğra da geldi. Hadi bakalım. Bugün karın bölgesinde bir problem var sanki. Çünkü diyafram çok şiş duruyor buradan. Bilmiyorum ışıktan mı ama ciddi anlamda şiş duruyor ve kapalı duruyor ve kanadı da açamadı galiba şu anda, değil mi? Evet, açamadı. Evet. Evet, bu pozda zaten Buğra iyi. Yani bu pozda her zaman iyiydi zaten. Pozlamasına bakıyoruz şu anda. Kanatlardan ötürü çok geride duruyor şu anda Buğra arkadaşlar. Sırt pozlamasında da şu anda açamadı sırtını. Neden açamadı bilmiyorum. E, sırt pozunu da veremedi şu anda Buğra. Genel hatlarıyla en güzel durduğu pozlardan bir diğeri zaten Buğra'nın. Vücut çok yorgun duruyor şu anda Buğra'nın, fark ettiğim üzere. İnanılmaz yorgun bir vücudu var şu anda fark ettiğim üzere.
Relax. seventy-six and seventy-eight, switch please.
Evet, Buğra vücudu nedense çok yorgun gördüm ben Buğra'nın vücudunu burada. Yani ciddi anlamda hem kor bölgesi hem sırt bölgesi hem kanatlardan yani de- değişik bir şeyi var. Belki soğuk algınlığı olabilir. Londra'nın havasından kaynaklı. Ciddi anlamda. Çünkü e, kötü duruyor yani. Buğra Keskin gibi durmuyor şu anda. Yani Buğra Keskin ya böyle yani en kötü podyumu bence şu anda Buğra'nın yani. Ya Buğra'nın şu anda en kötü podyumunu izliyoruz. Yani ben hiç Buğra'yı bu kadar kötü görmedim yani. En, ya bu kadar zoraki poza giren bir Buğra görmedim yani. Bak sırtını yine veremedi. Fark ettiniz mi? Sırt yine yok yani şu anda. Yani sırt yine yok şu anda. Evet.
Va, inanılmaz ter attı ya. Yani ciddi anlamda zorluyor kendisini şu anda. O da bence birçok şeyin farkında.
Your favorite.
Baksana bacak detayları falan gözükmüyor Buğra'nın yani. Baksana nasıl terledi adam ya. Helal olsun. Ya büyük herhalde bir soğuk algınlığı falan olabilir. Bir kırık, kırgınlığı olabilir. Bir problemi var belli yani. Evet, tekrardan ilk call out geldi.
eighty and eighty-one switch, please.
İlk call out'ta yerler değiştiriliyor. Evet, seksen numara zaten yerini fethetmiş durumda ama burada özellikle ön proporsiyondaki front double biceps lat spread'e bakalım. Önden kanat. Ya önden kanatla zaten beyazlı alıyor. Her türlü alıyor. Ama tabii herifin kuruluğu gerçekten çok iyi siyahinin. Siyahinin özellikle kanat bölgesine o latlardaki problemi ciddi sıkıntı arkadaşlar. Bakalım. Evet. Burada yine bir problem var mı? Evet. Bakalım sırt pozlamasını verebilecek mi? Tekrardan bir bakalım. Evet. Yine sırt pozunda problem yaşıyor siyahi. Siyahinin bir kanat bölgesinde, sırt bölgesinde problem var. Başka hiçbir problem yok adamın valla. Burada ama hakemlerin yerinde olsam ben beyaza verirdim yani. Yeşil slipliğe verirdim. bir iki üç diye de giderdim yani. Pembe slipli siyahi de üçüncü yapardım. Yani. Ama siyahinin gerçekten şu ön, ön duruşu ve kuruluğu <laughs> çok efsane duruyor herif ya. Bakalım. Bakalım finallerde neler olacak arkadaşlar. Gerçekten Buğra Keskin'le alakalı söyleyeceklerim başka bir şey yok. Şaş-, şaşkın bir şekilde izledim. Durum bu arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, Buğra Keskin'i podyumda da görmüş oldunuz. Bu sayede umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, takip etmiyorsanız eğer kanalımı takip alırsanız çok sevinirim. Bir önceki videolarımı da gözden geçirmeyi ihmal etmeyin. Herkese kolay gelsin.